Görevimiz aslında şu, bu yoğun veri yığınından en kritik riskleri ve içgörüleri süzüp çıkarmak. Elimdeki raporlara şöyle bir bakınca ilk sorum şu, bu kış bizi ne bekliyor? Çünkü resim hmm, oldukça karmaşık görünüyor.
Kesinlikle karmaşık ve her şeyin, her şeyin başlangıç noktası tanıdık bir isim. La Niña.
Pasifik'teki bu soğuma etkisi bu yıl zayıf ama inanılmaz inatçı. Yani güçlü değil ama bir türlü gitmiyor. İşte bu durum adeta bir domino taşı gibi tüm kuzey yarımkürenin hava haritasını yeniden çiziyor.
Anladım. Raporlarda ilk gözüme çarpan şey Kuzey Amerika oldu. Harita resmen ortadan ikiye bölünmüş gibi, bir tarafta buz ve kar, diğer tarafta kuraklık. Bu nasıl oluyor? Aynen öyle, tam bir zıtlıklar kıtası olacak bu kış. La Niña'nın o inatçı etkisi, jet akımını, yani atmosferdeki o dev nehirleri kuzeye doğru itiyor. Bu da A B D'nin kuzeyi için, yani Orta Batı, Büyük Göller bölgesi.
Ve Kanada'nın güneyi.
Evet ve Kanada'nın güneyi için kışın daha soğuk ve bol kar fırtınalı geçeceği anlamına geliyor. Klasik bir La Niña kışı diyebiliriz aslında.
Peki madalyonun diğer yüzüne, A B D'nin güneyinde ne oluyor?
İşte orası bambaşka bir hikaye. Jet akımı kuzeye çekilince güney bölgeler, özellikle Güneydoğu ve Körfez kıyısı bir yüksek basıncın etkisi altında kalıyor. Bu da onlar için daha sıcak ve ne yazık ki çok daha kurak bir kış demek.
Yani bölgedeki mevcut kuraklık sorunu daha da kötüleşebilir.
Kesinlikle bu risk masada duruyor.
Bu zıtlıklar içinde en çok dikkatini çeken, belki de en beklenmedik nokta neresi oldu bu raporlarda?
Kesinlikle. Atlantik Kanada. Özellikle Nova Scotia gibi yerler, orada hava normalden daha sıcak olacak, bu da daha az kar demek. Ama tuzağa düşme. Çünkü asıl tehlike burada başlıyor.
Nasıl bir tehlike?
Raporlar, karmaşık fırtınalar konusunda uyarıyor. Yani sorun metrelerce kar değil, asıl sorun altyapıyı felç eden dondurucu yağmur ve buz fırtınaları olacak. Şöyle düşün, birkaç santimlik buz tonlarca kardan çok daha büyük hasara yol açabilir.
Elektrik kesintileri gibi.
Aynen öyle. Kitlesel elektrik kesintileri için büyük bir tehlike.
Anlıyorum, yani tehlike her zaman en bariz olandan gelmiyor. Peki okyanusu aşıp Avrasya'ya bakalım. Oradaki analizler çok daha belirsiz ve açıkçası biraz daha endişe verici duruyor. Hikaye ılıman bir başlangıçla açılıyor, değil mi?
Evet, Avrupa için kışın ilk yarısı muhtemelen ılıman ve yağışlı geçecek. Ama işte bu yanıltıcı bir konfor alanı yaratabilir. Çünkü aynı anda gözlerden uzakta Sibirya'nın üzerinde devasa bir Arktik soğuk hava kütlesi birikiyor. Sessizce bekleyen bir dev gibi.
Peki o devi yerinden oynatacak olan ne? O soğuk hava neden aniden bir tehdide dönüşsün ki?
İşte kritik soru bu. Cevap stratosferde, yani yaklaşık otuz kilometre yukarıdaki polar girdap ya da polar vortex'te yatıyor.
Bu kutup bölgesindeki soğuk havayı bir arada tutan dev bir sistem.
Ve analizler orada bir sorun olabileceğini mi söylüyor?
Analizler bu kış bu girdabın zayıflama ve aniden parçalanma ihtimalinin yüksek olduğunu gösteriyor. Eğer bu gerçekleşirse o Sibirya'da birikmiş olan aşırı soğuk hava, şey, kilidi açılmış bir kafesten fırlar gibi aniden batıya hücum edebilir.
Yani Orta ve Doğu Avrupa'ya doğru.
Tam olarak oraya.
Bu kulağa mevsim ortası şoku gibi geliyor. Yani her şey yolunda giderken Ocak veya Şubat'ta bir anda eksi yirmileri konuşmaya başlayabiliriz.
Aynen öyle. Tam olarak mevsim ortası şoku. Ilıman giden bir kışın ortasında bir hafta içinde sıcaklıkların yirmi yirmi beş derece birden düşmesi senaryosu bu. Böyle ani bir şok, hazırlıksız yakalanan bir bölgenin enerji altyapısı için en büyük risklerden birini oluşturur.
Peki tüm bu parçaları birleştirecek olursak, anladığım kadarıyla bu kış iki farklı oyun oynanıyor. Bir yanda La Niña'nın yarattığı öngörülebilir neredeyse ders kitabı gibi bir düzen var. Diğer yanda ise Avrupa üzerinde her an patlayabilecek tamamen öngörülemez bir polar girdap bombası duruyor. Bu doğru bir özet mi?
Harika bir özet, tam olarak bu. O zaman bu derin dalıştan sonra sana düşünmen için bir soru bırakalım. Mevsimlik tahminler bize genel bir yol haritası sunar, bu doğru. Ama asıl dayanıklılık bu haritanın dışındaki düşük olasılıklı ama etkisi devasa olan kuyruk olaylarına ne kadar hazır olduğumuzla ölçülür. Planlar sadece ortalama ve beklenen senaryolara mı odaklanıyor, yoksa o Sibirya'daki devin aniden kapını çalması gibi bir şok dalgasını da hesaba katıyor mu? Gerçek hazırlık işte bu sorunun cevabında gizli.